Hah, bak çocuğumuz burada işte.
Anneciğim.
Asiye biz devralalım onu. Teşekkür ederiz sana.
Teşekkürler sağ ol. Aşkım. Oğlum. Ee, biz nerede kalacağız?
Burada.
Nasıl burada?
Burada burada.
Aynı odada mı kalacağız?
Hı hı.
Ya sen beni ne zannediyorsun? Sen hasta mısın, sapık mısın ben nereden bileyim? Seninle aynı odada falan kalmam mümkün değil.
Yani tanıştıktan üç saat sonra teklif...
Sekiz saat.
Tanıştıktan sekiz saat sonra teklifimi kabul ediyorsun, evime geliyorsun, karımmış gibi rol yapıyorsun. Şimdi ben sapık mı oluyorum yani?
O başka bir konu. Bizim anlaşmamızda böyle bir şey yoktu.
Yo, vardı. Ben sana karım olur musun dedim. Sen kabul ettin ve oyunumuz başladı. Yani benim bildiğim karı kocalar aynı evin içinde, aynı odanın içinde, hatta aynı yatağın içinde dururlar.
Ama sen kendin söylüyorsun. Oyun diyorsun.
Evet ama bu sadece ikimizin bildiği bir oyun. Ya başkaları bilmiyor şimdilik. Tamam tamam panik yapma. Sen çocuğunla orada yatacaksın, ben de burada kanepede.
Sen sığacak mısın o kanepeye?
İstersen orada yatalım beraber.
Tabii ki de yatmayacağız. Anneciğim sen, sen yanıyorsun. Hey, ah oğlum. Ah nerede bu derece?
Ne oldu?
Yanıyor, çok ateşi var. Nerede bu derece ya? Of.
Dur dur sakin ol dur.
Nerede?
Dur dur dur. Evet yanıyor.
Evet yanıyor. Dereceyi bulursam ateşini ölçebilirim.
Tamam.
Derece çantamda değil. Muhtemelen bavulda.
Tamam tamam sakin ol, gerek yok. E, hastaneye gideceğiz.
Ta- tamam hastane mi? Bir dereceyi bulsaydık ya.
Asiye arabayı hazırlasınlar, acil hastaneye gideceğiz.
Bavulumu da sorar mısın? Bavulum neredeymiş?
Tamam tamam buluruz şimdi.
Acaba ön gözlerde mi? Ben mi göremedim ya?
Tamam Zeynep panik yapma şimdi şey yap.
Abi bavulumu bir sorsana. Ne oldu? Ne hastanesi ya? Ya çok ateşi vardı. Sizin evde derece var mı?
Neler oluyor burada? Nedir bu gürültü?
Şey, yanıyor babaanne.
Dereceniz var mı sizin?
Ne? Ver bakayım şunu bana. Öldüreceksiniz çocuğu. Hiç bu kadar kat kat giydirilir mi hiç?
Ama üşüyor. Ateşi var onun.
Üşümez.
Bir...
Tamam tamam.
Ne, ya ne yapıyorsunuz?
Yok tamam sen...
Üşüyecek. Ateşi var.
Hayır efendim, üşümez o.
Üstünü örter. Ya ne demek üşümez?
Yok o çıkarıyor çıkarıyor işte yani.
Ateşi var. Kaç derece? Ne demek çıkarıyor? Görüyorum çıkardığını herhalde.
Tamam işte ateşi düşsün diye çıkarıyor. Şey yapma.
Kolunu kopartacak.
Koptu nasıl kopsun koptu tamam.
Ya
Üşümez, üşümez oğlum.
ya beni hastaneye götürmemiz lazım. Benim onu hastaneye götürmem.
Evet ama hastane uzak.
Nasıl uzak?
O zamana kadar.
Ne, ne o zamana kadar? Ne demek uzak? Zeynep, Zeynep, Zeynep.
Dur dur.
E, baba...
Kilitledi kapıyı. Çocuğum içeride kilitledi kapıyı.
Tamam merak etme.
Açar mısınız?
O...
Aç kapıyı.
Ya Zeynep tamam.
Su sesi.
Dur.
Su. Yıkıyor mu çocuğumu?
Şey, tamam Zeynep.
Ya bahsine çık ateşi çocuğu. Tamam aç şu kapıyı.
Zeynep bak.
Zeynep, ya nasıl tamam ya? Bir saniye aç kapıyı.
Bana da...
Oğlum bütün evi ayağa kaldırdınız, ne bu vaveyla yahu?
Kapıyı açar mısınız? Kadın çocuğumu öldürecek içeride. Yaşlı bunak kadın yıkıyor bir de. Aç şu kapıyı. Kadın bir saniye aç kapıyı.
Tamam saç dur.
Aç şu kapıyı. Bırak sen de beni. Aç şu kapıyı.
Şimdilik ateşi düştü, al çocuğu. Derhal Asım Bey haber verin. Gelsin.
Asım Bey kim?
Asım Bey kim?
Yeni aile doktorumuz. Tamam ben ararım.
E, Niyazi Bey vardı, ona ne oldu?
Rahmetli oldu.
Hadi başımız sağ olsun.
Ya hani biz hastaneye gidecektik. Aile doktoru nereden çıktı şimdi ya?
Ya, aile doktoru.
Ya başlayacağım ailenize ve doktorunuza da. Gel anneciğim gel. Tamam tamam oğlum tamam tamam tamam. Tamam geçti. Şu üstünü giydireyim de çocuğu. Tamam tamam.
Ateşi düşmüş, merak etmeyin. Sabaha kadar hiçbir şeyciği kalmaz.
Teşekkürler. O derece bende kalabilir mi?
Tabii, memnuniyetle.
Teşekkürler Asım Bey. Bir şey olursa biz...
Estağfurullah. Tabii gelirim. Memnuniyetle gelirim.
Tamam, tamam, iyi akşamlar.
Hoşça kalın.
Yolculuk onu çok sarstı.
<laughs>
Daha sesli gül ya. Üçümüz beraber sabaha kadar gülelim.
Ya babaannem senden çocuğu alınca senin paralanman aklıma geldi. Kolu kopacak çocuğumun zatürre olacak, bir de suyu oraya buraya.
Abartma, böyle bir şey demedim.
Dedi nasıl evet. Babaannem de gayet ciddi işinde. Ha? Verin, ha, alın, aç, ha. Ya sen bakmazsın, benim öyle taş gibi sert durur ama yani bebekleri çok sever.
Ailene bebeğin senden olduğunu söylemem pek iyi olmadı. Gereksiz bir hareketti.
Hayatımda her şeye hep annem karar verdi. Ne yapacağıma, ne giyeceğime, ne içeceğime. Amerika'da açacağım mağazanın yerine bile karıştı. Yani böyle sanki ben onun için böyle hayallerini gerçekleştirmek istediği bir oyuncak gibiydim. Başka bir şey değil.
Ama Amerika'ya gidince öyle olmadı işte. Hayatımda ilk defa özgürdüm. Kimse yok. Tek başıma, ayaklarımın üzerinde. Benim hayatım, benim seçimlerim, benim isteklerim. Şimdi burada görüyorsun işte. Bu kızla evlendirmeye çalışıyorlar.
Pardon da bu kız dediğin de domates güzeli değil yani. Bence evlen gitsin. Bundan iyisi Şam'da kayısı.
Ya tamam canım, kız güzel. Hatta çok güzel. Kör değilim yani, taş gibi hatun.
Yani.
Ama ben güzellik aramıyorum ki. Burası bin atsın istiyorum. O yüzden de ailemin istediği o kızla evlenmeyeceğim. Hiçbir zaman. Şimdi çıkıp aileme ben evlendim dedim. Bebeği benim sandılar falan. Aslında bakma yani onlar kırıldılar ama bir yandan da böyle benim kendi ayaklarımın üzerinde durduğumu, böyle bir aile kurduğumu falan görmüş oldular. Yani şimdi sen, ben, bu ufaklık. Biz böyle üçümüz güzel bir resim olduk. Ben sadece bu yalana inanmak istedim. Gerçek olmasını istedim. Hepsi bu.
Hatta babam bile kabullendi şimdiden.
<laughs> Evet. Ya Zeynep kusura bakma. Ben bebeğin benden olmadığını söyleyeceğim. Sadece bana biraz zaman ver. Güven bana, tamam?
Günaydın.
Günaydın valide hanım.
Günaydın.
Çocuklar nerede?
Hala uyuyorlar.
Bebek nasıl?
Bakın size ne getirdim.
Kızım niye getirdin şimdi onu? Ne güzel şurada ağız tadıyla kahvaltı yapacaktık. Of.
İyi işte ben de ağzınız iyice tatlansın diye size bal getirdim.
Vay vay vay. Dedesinin paşa torunu hastalanmış mı? Ya bu çocuğun adı neydi?
Aa, sahi. Hiç aklımıza gelmedi sorma.
Akıl mı bıraktılar?
Babacığım şunu bir tutar mısın?
Tutmaz mıyım? Gel bakayım. Gel bakayım paşam. Ah.
Sana da gerçekten inanamıyorum. Yani ne kadar benimsedin şunu.
Benimserim tabii. O benim torunum mukaddes.
Kızım sen de çat çut çat çut çekme şu fotoğrafları ya. Aa vallahi sinirim bozuldu ha.
Ya anne dur. Arkadaşlarımla tanıştıracağım ben yeğenimi.
Selin sakın o resimleri kimseyle paylaşma.
Artık çok geç.
Bak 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 bak. Selfie.
Görüyor musun anne? Rezil olduk el aleme.
Kalk. Ya kalk!
Ne yapıyorsun ya?
Selim yok.
Selim kim?
Ya oğlum! Yani sürekli kucağıma taşıdığım senin en yakın arkadaşın hayatını kurtaran.
Onun adı Selim miydi? Hah. Selim.
Oğlum. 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 Selim. Anneciğim. İyi misin sen? Ateşin geçti mi? Hı? Oh. Oh anneciğim benim. Niye herkes bana bakıyor?
Siz çocuğun adını Selim mi koydunuz?
Hı.
Kaçak buradaymış demek ki. Bak. Günaydınlar.
Demek çocuğuna dedenin adını koydun. Aferin oğlum. Seninle gurur duyuyorum.
Yani babacığım ben tabii ki başka bir isim düşünemezdim yani rahmetli dedemin ismi varken, değil mi?
Asiye, çocukların çayını getir kızım. Kahvaltı yapmayacak mısınız?
Tabii ki babaanneciğim.
Hadi.
Sen ver onu bana, siz rahat rahat kahvaltınızı yapın. Aşkım. Halasının bir tanesi.
Dur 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 ben, ben şey yaparım.
Aşkım. Aman da aman.
Günaydın.
Dedem miymişsin sen benim? Babaanne bak. Selim dede. Küçük Şekercizade oğlu. Uy. Hmm. Dede. Dede.
Afiyet olsun. Selam patron.
Afiyet olsun. Buyurun.
Ne?
Şu gitme işini diyorum. Bize ne zaman söylemeyi düşünüyordun?
E söyledim ya canım.
Ha, sağ ol, zahmet oldu. Benim rızam yok, bil de.
Senin rızanı bekleyecek olsam ömrü billah gidemem.
Anneciğim, lütfen bu konuda siz de bir şeyler söyler misiniz?
Ben çok düşündüm ve bir karar verdim. Bu iş böyle olmaz.
<laughs> Yaşayın siz Gülsüm Hanım.
Zeynep'i gidip babasından isteyeceğiz.
Helal, helal, helal. Yok, olmaz. Mümkün değil. Babam hayatta kabul etmez.
Bu ne saçmalık? Ne saçmalık bu? Ben ne diyorum, siz neyin peşindesiniz?
Bu işin usulü budur kızım. O da bir baba. Adam haklı. Zaten kaçmışsınız, hiçbir şeyini görememiş. İşin adabı neyi gerektiriyorsa onu yapacağız. Önce gidip seni babandan isteyeceğiz. E sonra da düğününü yapacağız.
Vallahi öyle bakma Zeynep, babaanne mantıklı konuşuyor yani.
Bakın, e, siz benim babamı tanımıyorsunuz. Yani gerçekten benim babamı hiç tanımıyorsunuz. Ya gitsek bile bize kapıdan içeri bile almaz. Hiç gerek yok.
Öyle deme kızım. Yani babanın seni çok sevdiği, çok düşkün olduğu belli. Biz üzerimize düşen vazifeyi yerine getirelim. Eminim onun da kalbi yumuşayacaktır.
Delirmişsiniz siz ya. Buna asla müsaade etmiyorum.
Sana soran olmadı mukaddes.
Ay Mukaddes Hanım.
Boşuna uğraşma anne, numara yaptığını biliyoruz.
Ha.
Kızım sen git babanı ara, geleceğimizi söyle. Bakalım ne diyecek.
Göreceksiniz. Hepiniz gününüzü göreceksiniz.
Ben babamı aramayayım. Çünkü zaten arasam bile açmayacak ki telefonunu.
Halanı ara, babana o söyler.
Tamam. Tamam. Ben halamı arayayım. Hı hı. Size de haber vereyim sonucu. Afiyet olsun.
Ben bakayım. Halasını arıyorum. Ya ne, of niye kalkıp gittin? Ne var? Ne oldu?
Sen bazen hakikaten böyle içinde bulunduğumuz durumu unutuyorsun.
Ya niye oldu? Ne oldu? Babaannem gayet mantıklı bir şey söyledi. Makul yani.
Ya bunun neresi mantıklı delireceğim? Ya saçmalama. Neden babama gidiyoruz biz? Bu zaten bir oyun.
İşte tamam onu diyorum ben de. Bu bir oyun ve bu oyunu sürdürüyoruz işte biz de. Ya babam başka türlü sakinleşmeyecek ki. Bir gönlünü alalım. Sonra zaten konuştuğumuz gibi olacak.
Kabul etmez. Ben babamı tanıyorum. Gidip bana orada boşu boşuna ağız eğdireceksiniz.
Ben de tanıyorum babanı. Ara sen şu halanı bir. Ara.
Of.
Ara konuş. İnatçı ya.
Bana inatçı diyene bak. A- Alo halacığım.
Zeynep'im nasılsın kızım?
İyiyim halacığım. Sen nasılsın? Hala ben senden bir şey isteyeceğim ya.
De bakalım yapılabilecek bir iş ise.
Bir babamla konuşsan.
Zeynep'im konuşuk edecek bir şey mi bıraktın ortalıkta?
Aa, hala biz beni istemeye geleceğiz.
Uy.
Ya hep beraber gelip beni isteyeceğiz. Bir babamla konuşsan ne der ha?
Konuşurum elbet kızım, konuşmam mı ne diyecek? Gelin diyecek elbet. Aferin Zeynep'im. Ha böyle akıllı uslu ol. Babanın huyuna git, göynünü al.
Vallahi mı? Hala ciddi mi söylüyorsun? Kabul eder mi? Ha, b- bana çok kızdı ya.
Uy senin onun parlamasına ne bakaysın? Saman alevi gibi parlar geçer. Aferin Zeynep'im. Ha böyle adabınca, usulünce gelip istedikten sonra niye kızsın? Bilakis sevinir. Aferin. Çok iyi düşünmüşsünüz. Ben konuşuk ederim kendisinden, sade haber ederim.
Tamam tamam halacığım çok teşekkür ederim. Öpüyorum seni çok kocaman. Hadi. Hadi bay bay. Bay bay. Gelin dedi. Çok mutlu olur dedi.
Kapak olsun sana.
Bayağı ilkokul üç bu ya.
Sen beni dinle işte. Beni dinlemeyi öğreneceksin.
Seviyesiz seviyesiz gerçekten inanamıyorum ya.
Bir adam ol dinle yani. İnatçı inatçı bıtı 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 konuş.
Selin hazır ve nazır seni bekliyor.
Ne gerek vardı ki şimdiki yani ben alışveriş falan. Uf.
Zeynep tamam gerilme. Akşam güzel geçecek, böyle pozitif olmaya çalış.
Aman dur, ben daha ona gerilmeye başlamadım bile.
E ne bu halin o zaman?
Alışveriş yani ne gerek var? Sonuçta gittiğim yer belli. Babamın evi.
Ya tamam da işte onlar da böyle özel bir şey olsun istiyorlar. Sonuçta ilk defa kız isteyeceğiz.
Nasıl ilk kez ya? Sen nişanlı değil miydin?
Dedim ya kertildim o zaman ben. Küçüktüm, hatırlamıyorum hiçbir şey.
Ha.
Bak senin paran yok falan diye mi böyle şey?
Ha hayır canım saçmalama, var benim param.
Ha nerede var paran? Ya işte sonuçta kendi kıyafetini kendin alacak değilsin ya.
Ya hayır sen beni yanlış anladın. Ondan demedim ben. Ya ondan gerilmiyorum. Of. Ay hiç de sevmem böyle muhabbetleri ha. Aman.
Zeynep tamam bak bunda utanacak, gücenecek bir şey yok. Bu isteme olayını da ben açtım başına. Tabii ki sen karşılamayacaksın masrafları, ben karşılayacağım, tamam? Ha?
Yok canım zaten ben bir şey almam ya. Yani beğenmedim der çıkarım. Var elbisem de var benim, param da var.
Ya sen ne inatçı bir şeysin ya. Git beğendiğin, beğenmediğin her şeyi al. Bunu da benden sana bir teşekkür hediyesi olarak kabul et, tamam mı? Şimdi sen al bunu. O alışveriş merkezine git ve dibine dibine vur. Hayırlı olsun. Limitsiz. Hı.
Hı. Şifren ne?
on iki yirmi iki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.